Kesinti. Kaldığımız diyoruz. Sağ. Ağzına vuracağım ya.
Ben de vuruyorum.
Sus. Ya dokuz nereden geldi ya? Daha demin on yediydim. Dur ligime bakalım.
Ben daha
Evet tamam. Ben bak kim diye.
Herhalde bizimkiler. Ama bizimkiler.
Sus tamam lan. Bir şey sormadık. Ya bunlar da yok diyorlar. Bakın arkadaşlar şimdi size çok güzel bir şey göstereceğim. Hazır mısınız? Tım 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 tım. Bak pervane var. Hı, neyse önemli değil. Bunların max seviyesi ne oluyor acaba? Bu neydi? Hep unutuyorum. Bu büyü. Oyun şu anda kafayı yedi arkadaşlar. Benim veren bağışımı geri alacağım. Alınmıyor ki. Çok önemli.
Ben sana fena diye yazacağım. İsmini Metehan Abitos yazacağım.
Arkadaşlar şunları lan videoyu kesiyorum. Video geri geldim. Ee, <laughs> bana küfür yazanlar olmuş. Ay Mira sen herkese bağış mı yapıyorsun lan?
Neden ki?
Bir dakika anlayamadım.
Öyle istiyor.
Şu bağışlar var ya çok önemli arkadaşlar.
Evet, ben herkese yapıyorum her gün tek tek.
Bir dakika. Burayı da kesem geri geldim arkadaşlar. Ben yine bağış yapacağım. En gereksiz olan bir okçu on sekiz boş. Bakayım şimdi kaçıncı birinciyimdir. Klana güç. O Metan, Emirhan sen herkese bağış yapıyorsun.
Ben niye bilmiyorum?
Klan arayan bana.
Ben niye bilmiyorum?
Sus lan.
Ya bana öğretir misin bağış yapmayı?
Tamam öğretirim.
Neredeydi lan bu? Her türlü şeyden var arkadaşlar. Her türlü. Bir dakika bir. Burada güzel bir şey gördüm.
Niye beni kırbaçlıyor ya?
Ben sus. Ben sus, ağzına vururum.
Ya niye beni dövüyorsun?
Lan sus.
Kuşağınla dövüyorsun.
Lan sus. Hmm, şu değil lan. Oo, manyak şeyler var arkadaşlar. Dur ben şu klan yerini hiç büyütmedim. Bedo bize bir iyilik yapar mı lan? Hmm. Keşke çok param olsa. Oyunda hile falan var ama. Ya vallahi ben ne yapıyorum ki? Şunları araş, şunları yaptırıyorum, bitiyor. Ha bak burası. Burada kaç kişi var? Bir dakika şöyle iyi sayayım. Bak. Ya belki görünmezdir, ben göremiyorum. Burada kaç kişi var? Şöyle güzelce. Bakıyor musunuz? Bakın bakın elli dokuz. elli dokuz kişi varmış hayali. Bak dikkatinizi çekiyorum, hayali. E bu da bir kişi altmış bir dakika lan.
Benim oyunda seksen dokuz tane var adam.
Ya sus lan, seksen dokuza daha gelmedin sen, sus.
Yıllardır biriktiriyorum adamlarımı.
Arkadaşlar sus, bakın şimdi.
Sus lan! Dıt dıt.
Bakın bakın. Bakın. Hack, hack, hack.
Hackerlar, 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 hackerlar.
İşte bak. Neyse sus lan. Şuna bakın lan. Yok lan, çocuğun depoları da iyi yani kendisine göre.
Sen benim yerimi saldın.
No, ben senin klandaki kimseye saldıramazsın ki.
Değil, orası benim klanım.
Biliyorum.
Niye çocuklara göster?
Göz.
Seni döverim.
Aa bak. Bir...
Dıt yaparım, sonra dıt yaparım, sonra dıt yaparım, dıt yaparım.
Küfür etme lan. Ya küfür yapma. Orada bir ağzımdan kaçıyor evet. Bu arada arkadaşlar G T A beş yükledim. Kurdum.
Yükledim, kurdum, oynadım.
Şu anda yükleniyor. Ben... Ya... Ya geç lan otur yerine. Videonun da rahatsız etme beni.
Ah, ah,
Lan sus.
ah.
Ben şuradan bir şey alacaktım ama unutup duruyorum ya. Orada.
Şeyler hangi şeyde açılıyor ben unuttum. Kaynaklar herhalde. Hangi o belediye binası yedinci seviye olacakmış. Belediye binası en çok hangi seviye acaba? Giden bakan bir ordu.
Senin belediye
Sus la.
Haberlerde sırada senin şeyine de saldırıyorum ha.
Kimse klandaki yerine saldıramaz.
E ben saldırmıyorum sana, ne güzel.
Hı hı. Bana benzetenler de var Emirhan. Bilmiyorsun söyleyeyim. Ya yapıp durma videomda ya. Rahatsız ediyorsun beni. Ya hadi siz. Ben videoyu kesiyorum. Geri geldim. Garip garip olaylar oldu. Ya abi ya şu işe bakın. Şu devler var ya. Bakın bunlar duvarın içinden geçiyor. Çok mantıksız değil mi? Bakın. Ben bunları koşu yarışı yaptırıyorum. Bakın şimdi size koşu yarışı iki. Yok, çok çoklu kişi daha güzel oluyor. Burada en çok kim var? Şu iyidir ya. Siz gelin şimdi. Bayağı koşu yarışı yaptıracağım. Ben şöyle ta buraya kadar koşu yarışı başlasın. E, tabii kestirmiyorlar değil mi cahallar? Allah Allah, bak bak bak. Diyorsa buraya gelin. Diriri. Bak bak şimdi nasıl geliyor. Ve dıt. <laughs> Onlarla oyun oynamak çok eğlenceli. Hop. Şöyle devler daha şanslı. Dev, dur hemen devin yanına götüreyim. Dev arkadaşım. Aldım seni. Kurtardım. Lan nereye gidiyorsunuz? İşte burada. Bu kadar niye yürüyorsunuz salaklar? Oo. Ya duvarın içinden geçiyorlar. Normalde bunların atlaması gerekmiyor mu? Vallahi üzülüyorum dev. Hadi bakalım. Hadi hadi.
Devler duvardan geçtikçe ne oluyor biliyor musun? Can.
Gerizekalı. Neyse arkadaşlar ya, bunu takmayın kafaya.
Ben senin kafaya taktırırım şimdi.
Oo. Çift duvar daha çok.
Türkiye kafanı yıkarım abi.
Sus be.
Anladın?
Emirhan susar mısın?
Sen Ben Arapça konuşuyorum.
Allah rızası için sus. Emirhan sus.
Yes.
Evet arkadaşlar bitti. Ama saatlik kaldı. Bakalım şimdikine. Oo dört saatlik kalkan ekliyorlar ha. Hadi gidelim bir saldırı yapalım. Lütfen kolay bir yer. Yürü git lan. Yuh. Mi? Kim iki? Bebek bas gitsin. Siz de şunu hadi hadi. Hadi lan haydi haydi haydi. Şuna bastınız siz de hadi. Okçular. Ben kime diyorum? Dur barbarlara bak. Şu barbarcıklar da şuradan saldırsın. Oo, bebek işiymiş bu da ya. Bunu kim yapamaz ki? Devler zaten öküz gibi. Ben bunu hallederim şimdi. Hadi lan oha. Tek vuruşta altı yedi şey götürüyorlar. Hadi lan orada oyalanacağınıza vurun şunları. Hadi devler. Ve kazandık. Hadi. Angalesi kalmış. Dın dın dırırın dın dırırın dın dın dın. Dın dın dırırın dın dırırın dın dın dın. Dın dın. Ne saldırmış? Lütfen depoya bir şey gelsin. Neden? Kalkan neden altı saate düştü? Seni kalkan diye var ya Allah'ım. Hmm, çok sinir bozucuyum.
Neyse ya, çok da umurumda değil yemin ediyorum.
Al şu sesini aç.
Birazdan ya dur, YouTube video atıyoruz. Aa, ne yapacağız biz? Arkadaşlar sizi de çok sıktım. Bugünlük bu kadar yeter. Farklı e, videolarda görüşürüz. Beğendiyseniz beğenmemeyi, pardon beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi işaretlemeyi unutmayın. Beğenmeniz hem işime yarıyor hem de biraz üzülüyorum yani beğenmemizin şöyle şey yaraması var. Yanlışlarımı yazarsanız memnun olurum. Sen şunu durdurup durma derseniz memnun olurum. Ee, bir de arkadaşlar gerçekten bu lafı hiç demeyi sevmiyorum. Hem de hiç sevmiyorum. Özellikle bunu diyor. Ee, bir de şöyle. Abi abone çok az yani sıfırın altında. Eğer arkadaşlar ben ufacık bir desteğiniz olsun bana ya. Yani boşuna mı kanal açtım? Rüyalarımda görüyordum bu şeyleri yani YouTuber olacaksın diye. Arkadaşlar yani lütfen yalvarırım bana abone olun ya. Bir abone kurtarır bak, bir abone. Bir tane. Neyse arkadaşlar ee, görüşürüz inşallah. Lütfen abone olun. Ve bay bay.